Etkinlik gemisi.
Pati gezintiye çıkmak için annesinden izin aldı. Yuvadan çıktı ve nehrin kenarında yürümeye başladı. Annesine gezinti sırasında nehirden uzaklaşmayacağına söz vermişti. Çünkü dönüşte nehri takip ederek yuvasını kolayca bulabilirdi. Kendi kendine
Yaşadığım yeri çok seviyorum. Burası çok güzel. Gökyüzü masmavi, ağaçlar yemyeşil, çiçekler mis gibi kokuyor,
dedi. Bu sırada değişik bir kuş sesi duydu. Yukarıya bakınarak yürürken birden kocaman bir çukurun içine pat diye düştü. Pati'nin canı çok yanmıştı. Fakat iyiydi. Hiçbir yeri yaralanmamıştı. Çukurdan çıkmaya çalıştı ama çıkamadı.
Tekrar denemeliyim,
dedi. Bir kez daha denedi ama yine çıkmayı başaramadı.
Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin!
Diye bağırdı. Ama çevrede onu duyan hiç kimse yoktu.
Biraz dinleneyim. Sakince ne yapmam gerektiğini düşüneyim,
dedi ve dinlenmeye başladı. Tam da bu sırada
"Kak! Kak!"
diye bir ses duydu. Pati sesi hemen tanıdı. Bu arkadaşı yavru karganın sesiydi. Bağırmaya başladı.
Yavru karga! Yavru karga! İmdat! Buradayım! Aşağıdayım!
Yavru karga sesi duydu.
Aa! Bu Pati'nin sesi!
Dedi heyecanla. Aşağıya bakındı, onu göremedi.
Pati! Seni göremiyorum. Neredesin? Nehrin kenarında bir çukurdayım,
diye seslendi. Yavru karga onu gördü. Gelip yanına kondu.
Geçmiş olsun Pati. İyi misin? Teşekkür ederim. İyiyim. Gezintiye çıkmıştım. Etrafımı izleyerek yürüyordum. Bu çukuru fark etmedim ve içine düştüm. Düşünce biraz canım yandı. Ama şimdi geçti. Buradan çıkmayı denedim. Ama başaramadım. Seni yukarıya çekmek isterim. Fakat o kadar güçlü değilim. Hemen gidip annene haber vermeliyim. Yuvamı kolayca bulmak için nehri takip edebilirsin.
Yavru karga,
Tamam, hemen gidiyorum. Çabucak gelip seni kurtaracağız.
dedi ve hızlıca Pati'nin yuvasına doğru uçtu.
Anne kaplan! Anne kaplan!
Diye seslendi. Fakat anne kaplan orada yoktu. Kendi kendine,
Zaman kaybetmeden anne kaplanı bulmalıyım. Pati'yi hemen kurtarmalıyız.
dedi ve aramaya başladı. Anne kaplanı ararken Bonbon'u gördü.
Bonbon kocaman ve çok güçlü bir fil. Pati'ye yardım edebilir.
Diye düşündü. Hemen yanına kondu. Bonbon'a Pati'nin başına gelenleri anlattı. Bonbon,
Hemen gidip Pati'yi kurtaralım.
dedi. İkisi birlikte hızlıca Pati'nin yanına gittiler.
Merhaba Pati. Biz geldik. Geçmiş olsun Pati. İyi misin? Teşekkür ederim Bonbon. İyiyim. Bana yardıma geldiğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Merak etme. Seni oradan kurtaracağız.
Dedi. Etrafına bakındı, bir dal parçası gördü.
Seni nasıl kurtaracağımızı buldum.
Dedi. Hemen hortumuyla dalı aldı ve ucunu çukurun içine uzattı.
Pati, şimdi bu dala sıkıca tutun. Seni yavaşça yukarıya doğru çekeceğim. Bu sırada sen de tırmanmaya çalış.
Dedi. Pati dala tutundu. Bonbon dikkatlice onu yukarıya doğru çekti ve çukurdan çıkardı. Pati kurtulduğu için çok sevinmişti.
Bonbon, beni kurtardığın için çok teşekkür ederim.
Dedi. Yavru kargaya da teşekkür etmeyi unutmadı. Üç arkadaş birlikte nehrin kenarından yuvalarına doğru ilerlemeye başladılar. Pati,
Dikkatli yürüyelim. Her an bir çukura düşebiliriz.
dedi ve gülüştüler. Pati eve ulaştığında annesi de yuvaya dönmüştü. Yaşadıklarını anlattı. Anne kaplan, bu kadar yardımsever arkadaşların olduğu için çok şanslısın, dedi.
Merhaba arkadaşlar. Bu hikayemizde ormanda tek başına gezintiye çıkan Pati'nin yaşadıklarını izledik. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Şimdi sıra hikayemizle ilgili sorulara geldi. Hazır mısınız?
Pati ne yapmak için annesinden izin aldı? Aferin, bildin. Gezintiye çıkmak için izin aldı. Peki sen neleri yapmak için aile büyüklerinden izin istersin? Harika! Pati yaşadığı yeri seviyor mu? Evet, seviyor. Peki Pati yaşadığı yerin hangi özelliklerini seviyor? Yemyeşil ağaçlarını, masmavi gökyüzünü, mis gibi kokan çiçeklerini çok seviyor. Sen yaşadığın yerin hangi özelliklerini seviyorsun? Pati'yi çukurdan çıkarmak için kimler yardım etti? Evet, doğru. Pati'ye yavru karga ve bonbon yardım etti. Başkalarına yardım etmekten hoşlanır mısın? Neden? Harika. Pati annesine ne için söz verdi? Evet, yuvayı kolay bulabilmek için nehirden uzaklaşmayacağına söz verdi. Sen de Pati gibi verdiğin sözleri tutar mısın? Harika. Güvenilir kişiler verdiği sözleri tutar. Eğer bu videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.